altmış bir yıldır e, kozmetikçiyim. bin dokuz yüz elli dokuzdan bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar personeldim. yetmiş altıda da Sevil'i kurdum. Yani kırk dört sene önce Sevil'i kurdum. Sevil benim için çok çok önemli. Çünkü altmış bir yıl harcadım bu logonun içine. Şu an elli bir mağazam var. iki bin yirmide açılması gereken dört tane mağazam var. Nebim'le tanışma sürecim benim haberim olmadan dört sene sürmüş. Ama benim haberim yoktu. Benim haberim olsaydı o dört seneden çok daha erken olurdu. Nebim'in bize verdiği emek hakikaten çok çok iyi. Yani sürekli bizim yanımızdalar. Sürekli bizim sorularımıza cevap veriyorlar. Ve ne zaman istersek o zaman Nebim yanımızda. Yani tüm mağazalarıma gidip tek tek bireysel eğitim verirler. Eğitimleri bir kere çok çok iyi. Ürünlerinin arkasında duruyorlar. Yani Nebim V üç gibi doğru bir program kullanıyorsanız sizin daha çabuk ilerlemenizi sağlıyor. Daha ileri gitmenizi sağlıyor. Bir kere Nebim V üçten Como'nun e, iki ortak gibi çalışması çok güzel bir şey. Çünkü Como da benim için çok çok önemli. Nebim de çok çok önemli. E, ve işin güzel tarafı biliyorsunuz ki Nebim'i kullanan perakendeci sayısı uçuk. Yani e, binlerle ifade edilebilecek kadar çok fazla. Bugün bir A V M'nin içine girdiğiniz zaman eğer o A V M'de yüz elli tane mağaza varsa <laughs> o A V M'nin en azından yüz yirmisi yüz otuzunda Nebim var. Nebim V üç var. Yani Nebim V üç çok güzel bir program. Yani perakendeci için çok iyi bir program. Bir perakendeci eğer e, şirketini doğru, müşteriyi doğru yönetmek istiyorsa e, bilgilerin kolayca ve basitçe e, işlendiğini görmek istiyorsa bunun ismi Nebim V üç. Bulut tahsilatında banka işlemleri ve diğer bütün işlemler tek ekrandan takip edilebilir ve daha güvenli olabilir. Yani banka ne kadar komisyon kesmiş, doğru mu kesmiş, yanlış mı kesmiş, gelmiş olan E F T'ler nasıl gelmiş, nasıl gitmiş, havaleler doğru gidiyor mu, doğru gitmiyor mu veya yerine gidiyor mu, gitmiyor mu gibi şeyleri tek ekranda bizim muhasebedeki çocuklardan biri bunu izlemesi çok güzel bir şey. Müşteri ekranı benim için çok çok önemli. Niye önemli? Ben mağazalarımda özellikle personelime söylediğim bir şey var. Müşteri satın aldığı malın Kaç paraya aldığını, kaç para ödeyeceğini, kaç para ıskonto aldığını görmesini isterim. Fakat burada bu benim istediğimin bir adım ilerisinde bana bir sunum yapmak istediklerini söylediler. Bu kasadaki çocuğun ekranından başka bir ekran gibi bir şey. O ekran müşteriye dönük olacak. O müşteriye dönük olan ekranda müşteri aldığı ürünün kaç para olduğunu, kaç adet aldığını, ne kadar ıskonto aldığını, Komo'dan kazandığı paranın buradan düşüp düşmediğini, her şeyi oradan görecek. O müşteri ekranı bana göre çok önemli. Müşteri o ekrana baktığı zaman çok güvenle çıkacak, gidecek ve diyecek ki benim aldığım üründe verdiğim para doğru para. Komo'da olan e, işte atıyorum yüz liramın seksen lirasını buraya uyguladılar. Ha yirmi lira daha Komo'da param kaldı gibi her şeyi görmesi çok çok iyi bir şey.